Ee, ne diyorsun? Bu sefer bayağı iddialı girdi mutfağa. Şeytanın bacağını kırar mı?
İnşallah da. Ya baba ben bayağı açım ya.
Ben de vallahi ne yapsak ki?
Fuat Usta'yı mı arasak?
Tantuni mi diyorsun?
Gitmez mi?
Ya hem de ne gider abi ya. İkişer tane.
İkişer baba. Soğan da attır. Ara ara çabuk çabuk.
Akşam akşam can evimden vurdun beni ya. Tantuni iyidir iyi. Bir arayayım ben. Aa, alo Fuat Usta. Ha, bak bize şöyle ikişer tane tantuni.
Mesut ne yapıyorsun ya? Alo. Pardon yanlış numara, kusura bakmayın. Pardon. Ya gerçekten ikinize de aşk olsun. Ya ben iki saattir mutfakta yemek yapayım, siz dışarıdan sipariş verin ya. Reva mı bu bana?
Ama iki saat oldu ya Selin.
E olabilir. Azıcık daha bekleyiver, ne olacak?
Ben de öyle dedim. Selin abla o kadar uğraşmış. Ayıp edersin dedim. Demedim mi? Dedim.
Dur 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 sen de sonra görüşeceğiz. Sen de bitir artık tamam ya. Tamam tamam fırçayı uzatma, mutlaka güzel bir şey yapmışsındır. İki saattir ne getir işte yiyelim yani.
Tamam aslında ikiniz de hiç hak etmiyorsunuz da neyse yemek boşa gitmesin.
Öf, iki dakikada sattın lan babanı. Hain evlat.
Ne yemek yaptı acaba ya? Bir garip kokular geliyor ama.
İnşallah güzel bir şeydir. Çok acıktım çok.
Ha, işte geldi.
Eline sağlık Selin abla.
Eline sağlık. Ne, ne bu?
Kapuska Mesut.
Efendim?
Kapuska işte Mesut, lahana yemeği. Sen seversin diye kıymalı yaptım hem.
Kıymayı bu yemeğe niye ziyan ettin ya? Nereden çıktı şimdi kapuska?
Ya insan bir tadına bakar önce. Ayıp olmasın diye bir tatsan ne olur?
Ya ben bu kapuskayı en son beş yaşında tattım ya. Başka da bir ilişkim olmadı kendisiyle. Kırk yıldır ağzıma koymamışım ya. Ne gereği var maceranın? Ama Tunç yer. Tunç yersin değil mi? Yersin. Al.
Mecburi mi?
Yersin yersin yer. Ya birimizin yemesi lazım. Hadi ayıp etmeyelim oğlum. Hadi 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 hadi.
Ah baba ya.
Öf öf.
E nasıl olmuş Tunç, beğendin mi?
Çok güzel olmuş Selin abla. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Birilerine de ibret olsun.
Ee, ben ne yiyeceğim?
Aa, buzlukta zıkkım var. Çıkarayım mı çözülsün?
Zıkkım mı?
Evet.
Ee, kuşbaşılı mı kıymalı?
Kuşbaşılı seversin sen. Ha, çözdüreyim mi Mesut?
Hadi baba ye ya, al al. Vallahi güzel.
Yok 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 yok.
Ucundan bak. Bak kıymalı yerinden al.
Aman aman aman
Yok yok.
Kıymalı yerinden al.
verme sakın. Aman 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 yemesin.
Vay Selin Hanım, beni mi yokluyorsun ha?
Sana da günaydın Mesut'cum, sana da.
Günaydın tabii. O cepte diye direkt konuya girdim ben. Yaptı mı kahvaltını?
Sen kahvaltını yaptın mı?
Daha yapmadım, hayırdır?
Ha işte poğaça, simit bir şeyler alıp gel de beraber yapalım.
Gelmem. Şükran'dan rahat yok orada. Sen bize gel, kahvaltının kralını hazırlayayım sana.
Şükran izinli bugün.
Hadi ya.
Ya.
Ya baştan söylesene.
Sen şimdi geliyor musun gelmiyor musun onu söyle. Ha?
Çayı koy çayı.
<laughs> Tamam. Mesut da geliyormuş. Sen ona laf mı yetiştiriyorsun buradan ha? Tamam. E ne yapalım Mesut?
Neyi ne yapalım?
Yani diyorum ki bir yerlere mi gitsek? Ha? Yani sinemaya gidelim diyeceğim de şimdi çocukla olmaz. Alışveriş merkezine falan mı gitsek acaba?
Alışveriş mi? Ne yapacağız ki orada? Hiç sevmediğim işler.
Boş boş dolanacağız işte. Kafa dağıtırız.
Ya bir kere sen elindeki nimetin kıymetini bilmiyorsun.
Ne nimeti? Kimmiş?
Bir kere ben.
Ha, oldu canım. Hı?
İkincisi şükransız bir ev. Daha ne olsun? Efendi efendi oturalım evimizde. Huzur, güven, sükunet, ne istersen. Ha?
Al sana huzur işte. Tamam hadi kuzum. Ağlama artık. Aslında uyuyacak gibi yerine mi yatırsam ya?
Yatır yatır da.
E, yatır da ne?
Ya yatır, e, yatır, e, kısmet işte.
<laughs> Mesut çocuğun yanında terbiyesizleşme duyuyor. Aklına tuhaf tuhaf şeyler sokma çocuğun. Gel bakalım sen. Hoppa hadi gel bakalım. Ah, gel bakalım.